Bolu Valiliği, Okçular Vakfı, Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü arasında imzalanan protokol ile hayata geçirilen Okçuluk Benim Sporum projesinde eğitim alan öğretmenlere sertifikaları verildi. Törene Bolu İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan, Gençlik Merkezi Müdürü İlhan Şimşek, Okçuluk Vakfı eğitmenleri ve öğretmenler katıldı. Atasporu olarak bilinen okçuluğun yeni nesiller tarafından sahiplenilmesine katkı sağlamak ve bu sahada uluslararası yarışmalarda başarı elde edecek sporcular yetiştirmek amacıyla gerçekleştirilen beş günlük eğitimlerde sona gelindi. Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Bolu Gençlik Merkezi'nde başlayan hizmet içi eğitim kursuna otuz okuldan otuz öğretmen katılım sağladı. Eğitimlerde her gruptan altı kişi olacak şekilde oluşturulan beş grup birbirleriyle birincilik için yarıştı. Okçuluk eğitimlerini tamamlayan öğretmenler gruplar halinde sırayla oklarını atarak puanlar toplamaya çalıştı. En yüksek puanı alan gruba İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı madalya ve başarı belgelerini takdim etti. İkinci olan gruba S G K İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan madalyalarını takdim ederken, üçüncü olan gruba madalyalarını Gençlik Merkezi Müdürü İlhan Şimşek verdi. Katılım sağlayan herkese teşekkür eden İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı ise Ekim ayı içerisinde öğretmenlere öğrenciler ile çalışmalar yapmalarını beklediği vurgusu yaptı.
Tempolu, heyecanlı bir hafta oldu. Sizlerin sadece katılım sağlamanız değil, aynı zamanda kopmadan yoğun bir tempoda devam etmeniz. İstanbul'dan bize misafir olan Okçular Vakfımızın değerli hocalarına teşekkür ediyorum. Bu imkanları bize sundukları için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki aşamada bu heyecanınızı, bu, bu canlılığınızı okullarınızda sürdürmenizi bekliyoruz.
Okçuluk sertifikalarının verilmesi ve derece yapan gruplara ödüllerinin takdim edilmesinin ardından tören sona erdi.